Babun ize ulqi ala zahril musalli kazerun ev cifetun lem tefsud aleyhi salatuhu. Namaz kılarken namaz kılan kimsenin sırtına temiz olmayan bir şey atılırsa veya cife denilen ölü hayvan eti atılırsa namazı bozulur mu? Lem tefsud aleyhi salatu, namazı bozulmaz diye burada İmam Buhari çok nadir böyle fetvalarını veriyor. Ve kâle İbnül Müseyyeb ve Şabi, Said İbnül Müseyyeb ve Amir İbn Şerahil Şabi tabi'in alimlerinden, İzâ salle ve fî thevbihi demun, farkında değil namaz kılarken elbisesinde bir kan damlası var. Ev cenabetun veya cenabet cünüplük vesilesiyle damla var. Ev li gayril kıble veya namaza durmuş ama kıbleden biraz daha farklı yöne. Ev teyemmeme ve salla, teyemmüm almış, namaz kılmış. Sümme edrekel ma, sonra suya erişmiş. Fi vaktihi, ama namaz vaktinde suya erişir. La yu'idu, o başladığı namazı iade etmez diyor bu zatların bu konudaki. Ev salla li gayril kıbleti ala ictihadihi sümme tebeyyenel hata. Kıbleye döndü. Herhalde kıble burada dedi. Mesela dağ başında, ovada, tarlada, bahçede. Ama sonra baktı ki kıble orası değilmiş. Kıble şu taraf. Namazı, o kıldığı namaz caizdir deniyor. Aslında İmam Buhari tarihçilik yönünü burada bize ispat ediyor. İslam tarihinden bir tabloyu bize takdim edecek. Bazen böyle abdestten, namazdan bahsederken bir anda gidiveriyor. İslam tarihinden bazı hadiseleri bize naklediyor. İslam tarihinden bu olayı bilirsiniz. Abden ereytellezî yenhâ abden izâ sallâ. Alak suresinde bir kul namaza durduğu zaman onu engellemek isteyeni gördün mü? Onu engellemek isteyen hakkında ne dersin? Neden bahsediliyor? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Mescid-i Haram'da Kabe-i Muazzam'ın huzurunda namaza durmuştu. Hemen yakınındaki Darün Nedve'deki müşrikler Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i küçük düşürmek için her zaman olduğu gibi bir plan yaptılar. Ve Ebu Cehil geldi, secde yerine deve işkembesi koydu. Efendimiz secdeye varacak, o manzarayı düşünün, onlar da gülecekler. Bunun üzerine Efendimiz uzun süre ayakta kaldı. Secde etse olmayacak. Bu durum Hazreti Fatıma'ya haber verildi. Hazreti Fatıma Zehra geldi, secde yerini temizledi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz namazını tamamladı. Ve ondan sonra hiç yapmadığı şekilde orada bulunan o kafirlerin liderleri için ellerini açtı, beddua etti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i Kur'an-ı Kerim'de en çok memnun eden şey Cenab-ı Hakk'ın kendisinden kul ifadesiyle söz etmesidir. Dört ayrı surenin ilk ayeti böyle başlar. Estaizu billah, bismillah. Sübhanellezî esra bi abdihi. Kulunu bir gece leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa ellezî bareknâ havlehu. Çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Haram'ını alıp Mescid-i Aksa'ya götüren Allah bütün noksan sıfatlardan münezzeh. Kulunu, kul kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela Furkan suresinin ilk ayeti yine aynı şekilde. Burada Alak suresinde bir kul namaza durdu. Bir kul. Kul ne demek? İki manası var. Bir manası yani Allah'ın bir kulu, yani beşer, beşerden bir kimse demek. İkinci manası itaatte zirve demektir. Kul demek son derece itaat eden. Biraz yüklendiğinizde, İsmail Hocam çocuğuna biraz yüklendiğinde ben senin kulun muyum, kölen miyim der. Veya eşine yüklendiğinde kulun muyum, kölen miyim? Veya işçinize biraz yüklendiniz. Kulun muyum, kölen miyim? Tamam işçiyim ben, tamam da kul değilim, köle değilim. Kul demek karşılıksız itaat eden. Beklentisi yok, maaşı yok. Herhangi bir karşılık beklemeden itaat eden. Onun için biz dikkat edin. Ne diyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Risalet Allah'ın verdiği bir görev, peygamberlik görevi. Ama kulluk burada peygamberimizin Allah'ın mükemmel, seçkin bir kulu olduğuna ve Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederim diyoruz.
Şimdi Cenab-ı Hak kul diye hitap ederse sevinmez mi? Şair diyor ki Ya Rabbi bana kulum diye hitap et, ondan sonra nereye koyarsan koy diyor. Kulum de yeter ki. Abdullah, Abdurrahman isimleri en güzel isimler. Niçin? Allah'ın kulu olduğu ifade ediliyor. Hepimiz bu manada Abdullah'ız. Evet. Bununla ilgili hadis-i şerifi okuyoruz. Haddesena Abdanu kal ahbareni ebi an Şu'bete an Ebi İshak an Amr ibn Meymun'in an Abdillah. Sahabe-i kiramda 200'den fazla Abdullah isimli sahabi vardı. Birçok böyle Abdüluzza, Abdullah, putların kulu falan ifadelerini Peygamberimiz değiştirdi. Allah'ın kulu dedi. Abdullah denince mutlak olarak kullanıldığında Abdullah bin Mesud radıyallahu anh anlaşılır. Kal beyna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sacidun. Peygamber Efendimiz secdedeydi. Tahvil. Hadisi bir başka kanaldan rivayet edecek. Kal ve haddesena Ahmed ibn Osman. Kal haddesena Şureyh ibn Mesleme. Kal haddesena İbrahim ibn Yusuf an ebihi an Ebi İshak. Kal haddesena Amr ibn Meymun. Enne Abdullah ibn Mes'udin haddesehu. Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusalli indel beyt. Peygamberimiz Beytullah'ın yanında sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namaz kılıyordu. Ve Ebu Cehlin ve ashabun lehu culus. Ebu Cehil ve arkadaşları da oturuyorlardı. Darun Nedve denilen onların meclisi hemen Mescid-i Nebevi'ye yakın. İz kâle ba'duhum li ba'd. Birbirlerine dediler ki eyyukum yeci'u bisela cezuri beni fulanin feyada'uhu ala zahri Muhammed izâ seced. Hanginiz cesaret edebilir? Bu falan kabileden deve işkembelerini, bağırsaklarını falan alarak tam Muhammed namaza durduğunda hemen onun sırtına bıraksın. Burada olay az önce anlattığımızdan farklı bir rivayet bu. Yani Peygamberimiz namaz kılarken secde yerine değil, namazda secde ederken üzerine kim koyabilir? Fenba'ase eşkal kavm. Oradakilerin en nasipsiz olanı, en bedbaht olanı, eşka, en rezil olanı kalktı. Feccae bihi getirdi. Fenezara baktı. Hatta izâ seceden nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam tam secdeye varınca vada'ahu ala zahrihi beyne ketifeyhi. Secdeye varınca iki omuzunun, iki kürek kemiğinin arasına üzerine bıraktı.
Ve ene anzuru, ben de bakıyordum, la ugni şeyen, ama bir şey yapacak durumda değildim. Abdullah bin Mesud Kafirun suresini Ebu Cehillere okuyan ve tokat yiyen sahabi. Çelimsizdi. Ama Kafirun suresini inince kim okuyabilecek? Hazreti Hamza var, Hazreti Ömer var, var. Hiç kimse <laughs> cesaret edemiyor. Ebu Cehillerin önünde okuyacaksın. Ben dedi. 1, 2, 3. Tamam buyur dedi Peygamber Efendimiz. Ebu Cehil tokatladı. Ve o Ebu Cehil'in başını sürükleyerek Bedir Savaşı'nda çekecek olan da Abdullah bin Mesud oldu. Ben bir şey yapamadım. لَوْ كَانَ لِي مَنَعَةٌ. Ah benim gücüm olsaydı dedim. Bunu diyebilmek de bir derece. Evet. Ebu Müslim el-Khorasani, meşhur Abbasi devletinin komutanlarından, orduyu dizmiş, binlerce asker, son derece böyle değerli toplu asker, çoğu Türk askeri. Öyle. Ebu Müslim el-Khorasani bakmış böyle, içinde demiş, ah demiş bu askerimle Bedir'de olsaydım da Allah Resulü'nü destekleseydim. İçinden geçirmiş. O gece rüyada biri görüyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin onu müjdelediğini ertesi gün diyor. Ey Ebu Müslim sen ne yaptın? Peygamberimizin sana müjdesi var. Gönlümden böyle geçirdim diyor. Kimseye de söylemedim. Belki bu olabilir. Gönlünüzden geçirdiğiniz temenniler bile Cenab-ı Hak nezdinde hayra, sevaba, mükafata nail olur. Gücüm la ugni şeyen lev kâne li mena'atun. Ah bir gücüm olsa ama yapamadım. Kal fecealu yadhakûne, gülmeye başladılar. Ve yuhilu ba'duhum ala ba'd, birbirlerine de böyle artık alay etmeye başladılar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sacidun la yerfa'u ra'sehu. Allah Resulü secdede başını kaldıramıyordu. Hatta caethu Fatıma. Birileri hemen Hazreti Fatıma'ya haber götürdüler. Hazreti Fatıma Peygamberimizin evi nerede? Hemen yakın. Bugün Mekke Kütüphanesi diye bilinen tek katlı bina. Peygamber Efendimizin evini hacca, umreye gidenler biliyorlar. Yani arada ne kadar var? 300 metre falan bir mesafe var. Hazreti Fatıma'ya haber verdiler. Koşarak geldi kızım.
Evet. Fetarahat an zahrihi. Peygamberimiz sırtından o deve işkembelerini aldı. Ferafa'a ra'sehu. Başını kaldırdı. Namazını tamamladı. Sümme kal. Allahümme aleyke bi Kureyş. Allahümme aleyke bi Kureyş. Allahümme aleyke bi Kureyş. Selase merrat. 3 defa Ya Rabbi Kureyş'i sana havale ediyorum dedi. Siz Allah'a havale edin yeter. Beddua okumanıza gerek yok. Ya Rabbi düşmanlarımı, İslam düşmanlarını sana havale ediyoruz. Ve burada hep beraber Ayasofya'nın kubbesinin altında dua ediyoruz. Ya Rabbi ülkemize içten ve dıştan düşmanlık edenleri sana havale ediyoruz Ya Rabbi. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu nasıl dilerse o şekilde muamele edecektir. Biliyorsunuz Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden biri El-Kahharu Celle Celaluhu. Kahru perişan eden. Rabbim hidayet nasip ise bu İslam düşmanlarına hidayet nasip eylesin. İslam'la şereflensinler. Hidayet nasip değilse aynen Allahümme aleyke bihim diyoruz. Ya Rabbi bunları sana havale ediyoruz. Feşakka aleyhim, bu beddua onlara ağır geldi. İzda'a aleyhim, onlara Peygamberimiz ilk defa beddua etmişti. Ve kal, Abdullah İbni Mesud anlatıyor olayı. Ve kânû yaravne enne davete fî zâlikel beledi müstecabe. Onlar iyi biliyorlardı ki bu beldede yapılan dualar makbuldür. Kabe'de Peygamberimiz dua ediyor. Adam müşrik ama bedduadan bana da bir nasip gelir diye. Sümme semma. Efendimiz devam etti. İlk defa isim verdi. Allahümme aleyke bi Ebi Cehil. Ebu Cehil'i sana havale ediyorum. Ve aleyke bi Utbete ibni Rabia ve Şeybete ibni Rabia vel Velid ibni Utbe ve Umeyyete ibni Halef ve Ukbe ibni Ebi Muayt ve adde sabi'a felem tahfazhu. 7 kişi saydı. Yedincisini şu anda hatırlamıyorum diyor. Kal, Abdullah İbni Mesud devam ediyor. Fevellezî nefsî biyedihi. Nefsimi elinde tutan Rabbime yemin ederim ki lekad ra'aytu'llezîne adde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sar'a fil kalibi kalibi Bedir. Efendimizin saydığı 7 kişinin 7'sini de Bedir'de öldürülmüş, Bedir kuyusuna leşleri atılmış vaziyette gördüm diyor. Kabe'de Peygamberimiz hem de mazlum bir şekilde dua edecek, beddua edecek. Elbette duası, evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duaları, bedduaları makbul. Müşrikler bile ondan korkuyorlar. İnanmayan insanlar vardır. İnanmayan insanlar Müslümanların bedduasından korkarlar, biliyor musunuz?
İnanmayan insanlar bile bundan korkarlar. Ta'zimu duai bi Mekke'te indel küffar. Mekke'de yapılan dua veya beddua kafirler nezdinde çok büyük bir derecede görülüyordu. Ve mezdâde indel müslimine illa ta'zimen azîmâ. Müslümanlara göre elbette çok daha büyüktür. Ve Kabe'de Kabe kapısının kapısı ile Hacer-i Esved arası mültezem denilen yer duaların en makbul olduğu yer. Ben dua ettim, duam kabul oldu diyor. Öbürü diyor ki ben dua ettim, duam. Böyle hadis-i şerifler var. Orada yapılan duaların kabul olunduğunu bizzat ravi kendisi ispat ediyor. Bu hadis-i şeriften bir de şunu görüyoruz. Marifetül kuffari bi sıdkın nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem li havfihim min duaihi. Müşriklerin peygamberimizin duasından korkmaları onun doğru sözlü olduğunu açıkça göstermektedir. Velakin li ecli şekaihim el ezeli hamelehumul hasedu vel inadu ala terkil enkiyadi lehu. Fakat ezeli olan inançsızlıkları haset, inat sebebiyle ona uymasına engel olmuştur. Abdullah İbni Mesud diyor ki lem arahu da'a aleyhim illa yevme izin. Peygamberimizin sadece o gün beddua ettiğini gördüm. Ve enneme istahakku du'a hine izin lemma akdemu aleyhi minet tehekkume bihi hale ibadetihi li rabbihi teala. Kabe'de kendini vermiş, Rabbine dua ederken, öyle bir ibadet ederken, öyle bir durumda Efendimiz'i küçümsemeleri Peygamberimize ağır gelmiş ve ilk defa o duaya gerçekten her zamankinden daha fazla layık olmuşlardı. Ennel Buhari istedelle bihi. İmam Buhari niye nakletti bu olayı? Ala enne men hadese lehu fi salatihi ma yemna'u in'ikadaha ibtidaen la tabtulu salatuhu velev temada. Şimdi bir kimsenin üzerinde böyle bir necis bir şey olsa namaza duramaz. Ama namazdayken böyle bir şey olursa onun namazına engel olmaz diyor İmam Buhari'nin görüşü bu şekilde.